Baktığında Kur'an bir şeyleri daha öncesinden bilmiş zaten. Bunu nasıl değerlendireceksin peki?
Kur'an'ın başkalarının bilmediği bir şeyi bildiği yok. Hangi örneği veriyorsanız verin. Şu kimsenin bilmediği bir şeydir deyin bana. Kur'an'dan daha önce bilen başka bir medeniyet söyleyeyim. Fark etmez, herhangi bir örnek.
Yani buna göre sen Kur'an'ın aslında önceden bir şey söylemediğini söylüyorsun.
Sadece bunu Arap kültürüyle, dönemin politikasıyla, o dönemki çekişmelerle, Mekkelilerle yapılan kavgalarla biraz daha donatmış diyelim. Ki bunu bir tek ben de söylemiyorum abi. Kur'an'ın kendisi de söylüyor. Mekkelileri biz ne zaman bir ayetle gitsek bunlar eskilerin masallarıdır, zaten bildiğim bir şey söylüyorsun, bana yeni bir şeyle gel demiş adamlar.
Bir takım mitolojilerdeki anlatımların İslam'daki anlatımlara benzemesinden ötürü bazıları İslam dininin mitolojilerden bir kopya olduğunu iddia ederler. Peki gerçekten öyle midir? Baştan şunu belirtelim. Çeşitli mitolojilerdeki anlatımlar, mesela Türk mitolojisindeki anlatımlar İslam'la çok fazla paralellik gösteriyor. Mesela semavi dinlerde bilmiş olduğunuz Adem ve Havva öyküsü Türk mitolojisinde Törüngey ve Ece'nin öyküsü olarak geçer. Ancak bu durum dinlerin kopya olduğunu göstermez. Allah'ın her zaman için her millete aynı şeyi anlatmış olduğunu gösterir. Kur'an zaten bununla alakalı Fussilet suresinde şunu söyler. Sana ancak senden önceki elçilere anlatılan şeyler anlatılıyor der. Allah zaten Kur'an'da geçenlerin daha önceki elçilere de anlatılan şeyler olduğunu belirttiği için Türk, Arap, Sami, Babil, Sümer, Yunan vesaire bütün mitolojilerde Kur'an'la paralel anlatımların bulunması İslam'ı yalanlayan bir şey değil. Aksine İslam'ın Allah bütün peygamberlere aynı şeyi vahyettiği iddiasını doğrulayan bir şeydir. Dolayısıyla mitolojilerle İslam dini arasındaki benzerlik İslam'ın aleyhine bir durum değildir.